Elektrikçiyle konuştum abi. Ondan bütün konağı aydınlatmasını istedim.
Tabii Bayron. Gece mi gündüz mü olduğunu anlamamak gerekir. Ne de olsa Sugna'nın veda törenini yapıyoruz. Hiçbir şey eksik olmamalı değil mi?
Sen merak etme abi. Bu arada davetiye kartlarını gördün mü? Onları annem seçti. Şuna baksana.
Aa. Vay canına. Bunları annem mi seçti?
Evet.
Bu yüzden çok güzeller. Lakin Bayron, bütün iş kartlarla bitmiyor. Bunların insanların eline zamanında geçmesi gerekiyor. Kimsenin gelmemek için bahanesi olmamalı.
Annemle her şeyi konuştum abi. Bazı akrabalara ayrıca gidip onları özellikle davet edeceğiz. Ama bazılarına da annemin şahsen gitmesi gerekecek.
Hmm. Sorun değil peki. Evet, ben de paraya bakayım. İhtiyacın olursa diye bankadan çekeyim.
İhtiyacım olacağını sanmıyorum. Üstümde yeterince nakit var. Çoğu şeyde zaten peşin ödemiştim.
<laughs> Bayron, bunlar daha bir şey değil. Ayrılırken akrabalara da hediye vermemiz gerekecek. Bu bizim kızımızın veda töreni. Her an paraya ihtiyacımız olabilir. Hiçbir şeyin eksik olmasını istemiyorum ki insanlar dedikodu yapmasın. İzle de gör. Kızımızın veda törenini büyük bir gururla seyredeceğiz.
Sen merak etme abi. Toplumdaki itibarımıza uygun bir tören olacak.
Hmm.
Dinleyin. Gehna'nın karnında ciddi ağrılar var. Çok kötü hissediyor.
Sen doktoru çağır Bayron.
Abi, bence sağlık ocağı yerine uzman bir doktora görülsek daha iyi olur. Onu hemen hastaneye götürmeliyiz.
Hastaneye mi? Ama Bayron, annem modern doktorlara karşı biliyorsun.
Bu önemsiz şeyleri düşünecek vaktimiz yok. Annem dua etmeye gitti. Akşam olmadan dönmez. Gehna'nın sağlığını kesinlikle riske atamayız abi. Hayatı tehlikede.
Ne yapacağım? Kafam karıştı.
Abi, onun kocası ve doğmamış bebeğin babası olarak kararı senin vermen gerekecek. Kararı verecek olan sensin abi.
Tamam Bayron. Hadi Gehna'yı hastaneye götürelim. Ama bir şeyi unutmayın. Ne olursa olsun annem bunu asla bilmemeli. Bu konuda ne düşündüğünü biliyorsunuz. Çok kızacak ve bizi affetmeyecek.
Sen merak etme abi, ona bir şey söylemeyiz. Sen Sumitra ile git ve Gehna'yı aşağı indir. Ben gidip arabayı getireyim.
Tamam. Nesi var doktor? Endişelenecek bir şey var mı?
Evet. Şu an bir reçete yazıyorum. Ama bu ilaçlar yeterli olmayacak. Sağlığına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok zayıf düşmüş. Sağlığının yanı sıra ruhsal sağlığına da dikkat edin. Doğru zamanda sağlıklı besinler yemeli. Bu aralar sakın onu üzmeyin. Yoksa durum hem o hem de doğmamış bebek için çok zor olacak.
Ona kesinlikle iyi bakarız doktor. Sen merak etme.
Ona ilaçları verin ve kontroller için zamanında buraya getirin.
E, tekrar mı gelmemiz gerekecek? Bebek iyi olacak mı?
Bakın, öncelikle anne çok genç ve çok da zayıf düşmüş. Bu yüzden onun durumuna çok daha dikkat etmek zorundayız.
Anlıyorum doktor bey. E, ama sen endişelenme. Ona çok iyi bakarız. Sen reçeteye iyi bir ilaç yaz. Biz kesinlikle zamanında içiririz.
Kesariya Balamu Avo.